Kızlar, en son ben Mısır'dayken beraber hazırlanmışız. Çünkü ben Mısır'dan döndüğümden beri çok hastayım. 15 gündür. Günlerdir evden doğru düzgün dışarı çıkmıyorum ve asla renkli giymiyorum. O yüzden bugün beraber hazırlanalım istedim. Bunları kombinlemek istiyorum. Dolapta aylardır duran bir pantolon var. Bir şey alıyorum. Sonra kombin şeklinde almadığım için kombinleyemiyorum ve dolapta etiketiyle böyle yüzyıllarca uyuyor. Şöyle bir gömleğim var. Full kot kombini. Full... Oh, söyleyemiyorum. Full kot kombini yapalım istiyorum. Bunları giyip geliyorum. Havalar da çok sıcak oldu bir anda. Havaların da kafası karışık. O yüzden ben de ne giyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Günün star parçası geliyor. Çok güzel bir ayakkabı değil mi? Çok beğendim. Benimle bağdaşlaşmış o ikonik gözlüğümü de değiştirdim. Yine o gözlükten bile tanıyanlar vardı. Yüzyıllardır artık yüzüme yapışmış gibiydi ama ne oldu biliyor musunuz? Mısır'da ülkenin bütün kirini pasını çektiği için ben onu bir müddet karantinaya <laughs> aldım. Yeni bir gözlüğe geçiş yaptık. Yani renk uyumu çok olmadı ama kombinimin enerjisine yakın gibi ya bu. Bu mu yoksa? Bilemedim. Ay keşke şu an bu soruyu sorabileceğim biri olsa. Çantadan önce bir aksesuar daha takmaya karar verdim. Renk uyumundan dolayı mecbur bu çantayı alacağım. Sizinle kombin videosu çekmeyi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Öptüm.